Elon Musk aslında Microsoft'a OpenAI'ın fiili kontrolünü ele geçirdiği evreden beri mesafeli. Bir kriz vardı ve ChatGPT'den kovulan elemanı işe almışlardı. Musk da haliyle rahatsızdı. Zaten Xai adında yapay zeka girişimine de bulunmuştu. Her fırsatta Microsoft'u eleştirmeden durmuyor. Yeni bir dizüstü bilgisayar satın aldım ve bir Microsoft hesabı oluşturmadığım sürece onu kullanmama izin vermiyor. Bu da yapay zekaların bilgisayarıma erişmesine izin vermek anlamına geliyor. Bu gerçekten berbat. Eskiden bir Microsoft hesabı açtığımda oturum açma seçeneğini atlama vardı. Bunu görmüyor musunuz diye Twitter üzerinden sert çıkıştı. Bunun atlama yolunu söyleyen bir kişiye ise bu gerçekten hiç cool değil dedi. Bunun üzerine Vitalik resmen boş ver abi Linux kullan dedi. Google ise şu şekilde meydan okuyacak. X'te yaptığı bir paylaşımda xmail adlı bir ürünün gelmekte olduğunu açıkladı. Hizmet hakkında daha fazla ayrıntı vermedi. Bu nedenle ne zaman kullanıma sunulacağı belli değil. Ancak X uygulamasına entegre edilmesi bekleniyor. Sizce ileride kendi işletim sistemini de çıkartır mı?